Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere dokuzuncu ayın yirmi dördünde, yani bu ayın yirmi dördünde Yüzüklerin Efendisi'nin Savaşlar adlı oyunu geliyor. Ön siparişleri açık şu anda. Ve oyunumuz strateji oyunu olarak nitelendirilecek büyük ihtimal. Bir on beş on altı saniyelik bir videosu mevcut. Bu video üzerinden de tabii ki de tam bir şey anlaşılmıyor ama gene bir karakter alıp karakter üzerinden kasılmalar ve ilerlemeler gibi bir e, oyun söz konusu. Oyun gayet keyifli. E, oyunda zaten büyük ihtimal dediğim gibi bazı karakterler üzerinden ilerlemeler olacak ve e, filmin uyarladığı gibi bir başlangıç, ilerleme ve sonuca gidileceğini düşünüyorum. Zaten bunun için de beş altı gün kaldı. E, bununla ilgili de bir ön video hazırlamak isterim siz değerli kardeşlerime. E, zaten oyunun takibindeyim ve oyunun yıllar yıllar önce bilgisayar üzerinden e, oynayan, e, gerçekten buradan keyif alan e, biriyim. E, ve bunu mobil oyunda nasıl uyarladılar, e, nasıl olacak ve biz bundan nasıl zevk alacağız tam olarak bilmiyorum ama e, bunu yaklaşık üç dört gün sonra öğreneceğiz. Ayın yirmi dördünde e, göreceğiz. Bakalım, e, bakalım nasıl bir strateji oyunuyla gelecekler karşımıza. E, bizi parayla mı oynatacaklar yoksa böyle bir alan yönetimi üzerinden stratejiyle oyunu ilerletebilecek miyiz? Oynadığımız oyundan e, tam olarak keyif alabilecek miyiz? Bunu tabii ki de zamanla göreceğiz. E, ben zaten oyunu keyifle ve dört gözle bekliyorum. Ve büyük ihtimalle e, başlangıçta gerçekten ciddi derecede bir e, aktif efekt, böyle bir e, üç boyutlu bir görüntü tarzında bir e, ön sunucu tanıtımında bir oyun bizleri bekliyor. Umarım oyunu oynarken e, çok ciddi bir telefon kapasite bir ekran kartı istemezler. Herkesin rahatlıkla oynayabileceği bir strateji oyunu olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü alan yönetimi üzerinden geniş ekran isteyecektir büyük ihtimal. Ee, eğer böyle bir inşa etme tarzında böyle o zamanlar bilgisayardan Yüzüklerin Efendisi'nde strateji oyununda mesela ilerlemesi çıktı. Onun haricinde bir de karşılıklı savaşarak mesela Mordor, Isengard, Gondor, işte bunları seçerekten Rohan, bunları seçerekten oynayabileceğimiz bir oyun yapmışlardı ve her ikisi de bayağı tutmuştu bilgisayarda ve yıllarca da oynanmıştı. Çok da keyif veren bir oyundu. Ama dur bakalım bu sefer nasıl olacak? Dediğim gibi ciddi stratejiler olacaktır. Ordular kurma, e, belirli e, yaratıklarla e, ön plana çıkma. Biliyorsunuz oyunda Nazgüller vardı, havadan uçuyor. Bayağı kuvvetli. İşte Isengard'da işte ciddi yaratıklar kuvvetli, troller, mroller.
Bunların hepsi önemli ama tabii Legolas, e, Gimli, Aragorn bunlar oyununda oyunda nasıl bir ön izleme yaratacak? Bu tarz hero'lar bize nasıl bir keyif verecek? Oynarken nasıl bir zevk alacağız? Onu çok me- merak ediyorum gerçekten. Ama dediğim gibi bunu zamanla göreceğiz. Ee, şu an bir ön video olarak bunu attım siz değerli kardeşlerime. Ee, muhtemelen dediğim gibi tek bir ana karakteri seçip onu kullanıp yanında bir ordu inşa edip onunla beraber bir strateji oyunu mantığında olacağını düşünüyorum. Beklemede kalın. E, oyunun takibindeyim ve gerçekten zamanında çok ciddi derecede oynayıp yıllarca keyif alarak bilgisayardan takıldığım arkadaşlarımla olsun multiplayer, single player oynayıp keyif aldığım oyunlardan biriydi. Ve her zaman idolüm Legolas'tı. Gene muhtemelen idolüm Legolas olacaktır. Bakalım göreceğiz. Takipte kalın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ön bilgilendirme babından çektim bunu. Ayın yirmi dördünde oyun geldiği zaman hemen siz değerli kardeşlerimle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.